Hafta sonu cumartesi yine yayınımız var arkadaşlar, biliyorsunuz. Yayınımız olacak. Cumartesi günü yine size bir indikatör hissesi aktaracağım. Bu video 1500 beğeniye ulaşırsa hafta sonu yine size bir indikatör hissesi aktaracağım. Hafta sonunda analizlerimize yine devam edeceğiz kaldığımız yerden arkadaşlar. ANELE hissesinin de yükselişi var arkadaşlar. Şu anda yalnız trendinde. Ucuz mu? Değil. Trendinde, yani endeks iyi, endeksin hatırına yükselecek. Yani yükseliş yapabileceği yerleri de var. Trendinin direncine yeni gitmiş, düzeltme yapmış görüldüğü gibi. Ama yükselişi devam edecek. Daha fazla yükseliş yapabilir gözüküyor bu hisse. Sadece sıkıntı şu, düzeltme biraz abartılabilir. Yani aşağıda kayabileceği seviyesi olabilir diyor. Oranın önlemini alırsınız. Benim görüntülediğim şu arkadaşlar. Aşağıda bunun %20, %30 düzeltme yapabileceği bir riski var. Eğer o riske önleminizi alırsanız hissenin yükselişi devam ediyor. %20 direnci var. Kırması halinde daha da iyi seviyelere gider diyor. Bir dolar bazında da bir bakayım. Yani Anele'nin yükselişi devam edecek arkadaşlar. Düzeltme yapma ihtimali olması olabilir. Alım fırsatı olur yine. Çok düşerse paranız olsun, alırsınız. Ama yükselişini henüz tamamlamamış. Hala hissenin senaryosu devam ediyor. Evet, çalışması devam ediyor. Senaryosu da devam ediyor arkadaşlar. Şöyle bir ayarlayayım tam şurayı da. Evet, burada dirence takılmış. Şunu düzelteyim. Ayarsız oldu biraz. Burada dirence takılmış arkadaşlar. İşte böyle düzeltmeler yapıyorlar dirence takılınca. Dolayısıyla işte böyle giderken alanlar dirençlerden alıyorlar. Sonra böyle düzeltmelerde sızlanıyorlar. O yüzden düzeltmelere sızlanmamak için düzeltmelerde alın. Böyle giderken filan fazla şey yapmayın. Zorlamayın kendinizi. Ne gördüm? Hemen söyleyeceğim. Biraz daha kayma ihtimali olabilir diyor arkadaşlar. Yine de önleminizi alın siz. Düzeltme yapabileceği seviyesi henüz tamamlanmamış gibi de geldi bana. Şimdi aşağıda bir %10'u var. İnşallah kaymaz ama kayarsa bir %10 var. %10'un altında dilerseniz bir de fitille kayabileceği bir seviyesi daha var. Yani %30'a kadar önlem alınsa fena olmaz arkadaşlar. Ama yukarıda da %40 yükselişi var. Orada da bakarız daha fazla olup olmadığına. Yani aşağıda düzeltme yapabilir. Sadece yükselişi devam ediyor. Yine bu hisse içinde. ANELE hissesinin yükselişi devam ediyor. Sadece düzeltmelere dikkat edelim. Ha düzeltme yaparsa da işte yeni alacaklar alırlar yani. Giderken almak yerine. Burası da destek. Belki düzeltme yapmayabilir ama ben önleminizi almanız taraftarıyım. 30 lira 3 lirası var. Çok güzel.
Belki 3 liranın biraz altına kayabilir. 3, 2.50 kayarsa. Kaymaya da bilir şimdi de. Yazalım biz yine o kötü yerlerini de. Yükselişini de yazacağız. Anele. Yükselişi devam ediyor dedik. Düzeltmeleri olma ihtimali var. Mevcut seviyesi destek 3 lira ve 2,5 liraya kadar kayarsa kayar. Kötü seviyeleri de en azından belli. %40, %50 olabilir onun yükselişi. İlk etapta %20 demiştik. Evet, 4.70'i var. Ama daha fazla olabilir dedik. Arkadaşlar 5 lira falan gözüküyor zaten. Yani %40 olsa 5 lira. Daha fazla da yapabilirmiş yalnız. Ben 5 lira yazayım da tekrar sorarsınız bakarız. Hissenin yükselişi var yani. 4.55 yükselişi var arkadaşlar. 2,5 lirayla 5 lira bandında düşünürseniz zarar etmezsiniz bu hisseden. Evet. Onun dışında problem yok. Peki. İyi be, hisseler hep yükselecek görünüyor vallahi. Hepsinin yükselişi var. Yani biraz daha var yani. Biraz daha var. Sıkıntı yok. Sadece düzeltmeye dikkat ediyoruz.